Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar bu güzel yeni tasarım havlu kenarı modelinin yapımını paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Modelimin bu şekilde önce alt kısmı, bu kısımları, daha sonra üst kısımları çiçekler oluşturuyor. Ortadaki çiçek kısmını ise daha sonradan arkadaşlar modelimizi tamamladıktan sonra birleştiriyoruz. Evet, modelimin yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, modelimizin bu kısmını ben beyaz olan kısmını kırk tane ilmek yaparak yaptım. Bunu da arkadaşlar daha küçük boyutlu isteyen arkadaşlar için hem sayısı daha az bunun. Bu şekilde otuz tane bu kısım yeşil kısmına ilmek atarak daha küçük bir motif elde edebilirler. İsteyen arkadaşlarımız bu şekilde, isteyen de arkadaşlar bu şekilde yapabilirsiniz. Evet, modelimin yapımına geçiyorum. Modelim için bu şekilde arkadaşlar kalın bir ip kullanıyorum. Ayrıca elli numara polyester ip kullandım. Mekik ipimin numarası arkadaşlar. Alt ipimi biraz bu şekilde alıyorum. Evet, bu şekilde ilk başta alt ipini ikiye katlıyorum. Alt ipini ikiye katladım. Buraya iki tane ilmek atıyorum. Tekrar alt ipini uzatıyorum bir miktar. Çünkü bu alt ipi arkadaşlar, bunu yaptığım birleştirme modelimizin bütün modellerimizi bu şekilde toplamak için kullanacağım bunu arkadaşlar. Onun için alt ipini tekrar ikinci defa katlıyorum. Buraya iki tane ilmek atıyorum. Evet arkadaşlar, burada bu beyaz ipimi ikinci defa katladığımı şu beyaz kısmını yapıyoruz arkadaşlar. Modelimizin beyaz kısmı yapacağız bunu. Buraya kırk tane ilmek atıyorum. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, kırk tane ilmeğimizi attık arkadaşlar. Burada sıkılaştırıyorum. Sıkılaştırdıktan sonra alt ipini bu şekilde uzatıyorum. Bu üst kısımdaki arkadaşlar çiçeğini oluşturmak için alt ipini üç defa katlamamız gerek, birleştirmemiz gerekiyor. Beyaz kısmı, pembe kısmı, en sonunda mor kısmı yapılacak. Onun için arkadaşlar burada alt ipini üç defa katlıyorum. bir, Tekrar alt ipini bu şekilde çekiyorum, uzatıyorum. İkinci defa katlıyorum. Gördüğünüz gibi iki tane arkadaşlar katladım. bir, iki. Şimdi tekrardan son kez üçüncü defa katlayarak bu çiçeğimin yapımı için arkadaşlar bu şekilde bir, iki, üç defa alt ipini katlıyoruz. En son yaptığımız birleştirmede alt ipini çeviriyorum. Bu şekilde parmağımın ortasına getiriyorum. Buraya arkadaşlar yirmi dört tane ilmek atıyorum. beş, altı, yedi, sekiz, yirmi dört tane ilmeğimizi attık. Sıkılaştırıyorum burada ve alt ipini çekiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde küçük bir halka elde ettik. Bu mekikteki ipimizi arkadan alıyoruz. Bu şekilde arkaya alıyoruz. Bunu da arkadaşlar bu parmağımdaki ipimi de bu şekilde üzerinden atlatıp bu yapmış olduğum halkanın üzerinden atlatıp bu kısma geçirdim. Ve bu halka orta kısımda kaldı. Şimdi meki, beyaz mekiğimi elime alıyorum. Pembe mekiğimi alıyorum burada, pembe ipimi. Buraya pembe ile arkadaşlar elli dört elli beş kadar ilmek atıyoruz. on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, kırk, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı tane arkadaşlar buraya ilmek attım. Burada pembe ipimizle işimiz bitiyor. Ve koparıp ucunu yakıyorum. Sıkılaştıracağım burada arkadaşlar ilk başta, sonra alt ipini çekiyoruz. Burada sıkılaştırdım. Bu şekilde getiriyorum. Bu beyaz ipimizi arka yapmış olduğumuz halkayı da tutuyorum arkadaşlar. Ve alt ipini çekiyorum. Modelimizin orta çekirdek kısmı arkadaşlar. Beyaz kısmı, üstünün pembesi. En sonda mor ipimizle pırpırlarını yapacağız. Bu şekildeydi arkadaşlar. Tekrar buradan ipimizi üstünden geçirerek karşıya geçiriyorum. Ve burada ortaya alıyorum modelimizi.
Tekrar mor ipimi alıyorum burada tekrardan. Mor ipimi buraya bağlayacağım. Mor ipimizle on dört tane ilmek atıyorum. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on bir, on iki, on üç ve on dört tane ilmek. İlmeğimizi attık arkadaşlar. Şimdi bir tığ ile yardımını alacağım. Başka şey de kullanabilirsiniz. Ben tığımı kullanacağım. Tığımızı bu şekilde ipimizin altından alıyorum. Buraya geçiriyorum. Bu şekilde. Şöyle göstereyim. İpimin altından aldım. Buraya yerleştirdim. Elimle burada tutuyorum burayı. Tekrar buradan bir ve iki. Tekrar arkadaşlar bunu üzerinden tekrar geçiriyorum. Tığımızın üzerinden bir, iki aralara geçiş yapıyorum. Tekrar bu şekilde tığınızı yaparak üzerinden geçirip üç, tekrar tığınızı bu şekilde ipimizin üzerine alıyorum. İpimin üzerine aldım. dört. Bu şekilde de yapamazsanız arkadaşlar ipinizin üzerinden böyle ipinizi tığınızın üzerine alın. Daha sonra bu şekilde yapabilirsiniz. beş tane oldu. altı, yedi, bu şekilde yapıyorum. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Üzerine alıyorum arkadaşlar. bir, iki, on altı, bir, iki, on yedi. Tekrar üzerine alıyorum. Tığımın üzerine aldım. on sekiz. Tığımızın üzerine alıyoruz bu şekilde. bir, iki. Tığımın üzerine alıyorum. bir, iki. yirmi tane buraya ilmek attım. Pırpır yaptım arkadaşlar. Toplamda otuz üç tane buraya pırpır yapıyorum. yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, son kez otuz üç tane buraya pırpır yaptık. Tekrar on dört ilmek, iki, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört ilmeğimizi attık arkadaşlar. Burada tığımızı çekiyorum. Pırpırlarımızı bu şekilde düzenliyoruz. Şöyle göstereyim pırpırlarımızı. Burada sıkılaştıracağım. Tekrardan buradan bu şekilde yaklaştırıyorum. Pembe ipimizi yapmış olduklarımıza toparlayıp arkadaşlar alt ipini çekiyorum. Evet, çiçeğimizi bu şekilde oluşturduk arkadaşlar. Şimdi aşağı inerek bu parçanın devamı olan arkadaşlar tekrar buraya yapacağım. Buraya kırk tane ilmek atmıştım. Fakat buraya arkadaşlar kırk iki kırk üç tane ilmek atacağım. Toparlanma olmasın diye arkadaşlar. Çünkü yuvarlak bir motif ister istemez toparlanabilir. Modelimize bozulma olmasın diye buraya da kırk iki tane kırk iki kırk üç tane ilmek atıyorum. iki dört on on altı on yedi on sekiz on dokuz yirmi yirmi bir yirmi iki yirmi üç yirmi dört yirmi beş otuz otuz iki kırk kırk bir kırk iki kırk üç tane buraya ilmek attım. Sıkılaştıracağım arkadaşlar burada. Evet, sıkılaştırıyorum. İlk yapmış olduğumuz alt ipini buradan çekiyorum. Evet, buradan sıkılaştıralım.
Evet arkadaşlar, ilk motifimizi oluşturmuş olduk, ilk kanadını. Aynı bu şekilde arkadaşlar yaparak sekiz tane motif oluşturacağız. Şimdi ikincisini yapmak için arkadaşlar tekrar alt ipini burada katlayacağım. Evet. Alt ipini burada katlıyorum. Evet arkadaşlar, alt ipini bu şekilde katladım. İki tane ilmek atıyorum tekrar buraya. Bu beyaz kısmı yapıyoruz arkadaşlar. Arasını açıyorum. Buraya kırk tane ilmek atıyorum. kırk tane ilmeğimizi atalım. Evet arkadaşlar, kırk tane ilmeğimizi attık beyaz kısımdan. Şimdi burada alt ipini biraz uzatarak üç defa alt ipimizi birleştiriyoruz. Buradaki arkadaşlar çiçeği yapmak için. Burada bir birleştirme, birinci. Tekrar alt ipini çekiyorum burada. İkinci defa alt ipini birleştiriyorum. iki, gördüğünüz gibi bir, bir de burada iki. Şimdi arkadaşlar alt ipini tekrar uzatıyorum. Bu alt ipini son kez birleştiriyorum. bir ve iki. Burada arkadaşlar en son yapmış olduğum birleştirmeyi çeviriyorum. Parmağımın ortasına getiriyorum. Buraya yirmi dört tane beyazda ilmek atıyorum. bir, iki. Bu arada gördüğünüz gibi arkadaşlar üç defa alt ipini birleştirdik. bir, iki ve bu da üçüncü. Buraya yirmi dört tane ilmek atıyoruz. Evet. İlmeğimizi attık. Sıkılaştırdım. Çekiyorum alt ipini arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi küçük bir halka oluşmuş oldu. Beyaz ipimiz arkada kalıyor arkadaşlar. Ön kısmı almıyoruz. Buradan bu beyaz ipimizi üzerinden geçiriyorum. Bu halkamızın karşısına bu şekilde üzerinden geçirerek buraya aldım. Şimdi arkadaşlar pembe ipimizle buraya kırk, elli dört, elli beş, elli altı kadar yaklaşık arkadaşlar. Buraya elli altı tane ilmek atacağız. Buraya elli altı tane ilmek atalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buraya elli, elli altı tane ilmek attım pembeyle, koparıyorum, pabucunu yakıyorum. Tekrardan alt ipini çekiyorum.
Ve bu çekirdeğin orta kısmına bu şekilde getiriyorum. Şimdi arkadaşlar son birleştirmiş altı ipimizde buranın üzerinden geçiriyorum. Karşıya geçirdim. Burada da mor ipimizi alıyoruz. Mor mekiğim oradaki sarılıydı arkadaşlar. Buraya karşıya geçiş yapıyorum. Aradaki mesafesini ayarlıyorum arkadaşlar. Yaklaşık iki pırpır boyu olacak şekilde. Bu şekilde arasından mesafesini ayarladım. İkinci ilmeğimi sabitliyorum. Buraya on dört ilmek atıyorum. altı, sekiz, on, on iki, on dört ilmeğimizi atıyoruz. Tekrar aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Tığımı alıyorum. Buradaki ipimin altından geçirdim. Buraya yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi şöyle üzerine aldım. Tekrar buradan bir ve iki. Tığımın üzerine tekrar ipimi alıyorum. bir, iki. Geçiş yapıyorum aralarda. bir, iki. Tekrar üzerine alıyorum. bir, iki. Bu şekilde yaparak da yaparsınız arkadaşlar. Tığınızı bu şekilde yapın. Üzerine aldınız. bir ve iki. Tığınızın üzerine bu şekilde alıp bir ve iki. Aralarda geçiş yaparak buraya otuz üç tane bu şekilde pırpır yapıyoruz. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, son kez otuz üç tane arkadaşlar buraya pırpırlarımızı yaptık. Tekrar on dört ilmek, iki, on üç ve on dört ilmeğimizi attık. Burada tığımızı çıkarıyoruz. Buradaki pırpırlarımızı düzenleyelim arkadaşlar bu şekilde. Sıkılaştıralım.
Evet, sıkılaştırdım. Burada birleştiriyorum bu şekilde ve alt ipini çekiyorum arkadaşlar. Evet, ikincisini bu şekilde yaptım. Şimdi beyaz kısmına geçtim. Beyaz kısmını yapacağız arkadaşlar. Aşağı inerken de dediğim gibi kırk iki kırk üç tane ilmek atıyoruz. Tek tek bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, on iki, on üç, on dört, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç tane ilmek attık. Sıkılaştırıyoruz burada. Sıkılaştırdıktan sonra arkadaşlar alt ipini çekiyorum. Bu şekilde alt ipini çektim. Ve iki tane arkadaşlar motifimizi bu şekilde oluşturduk. Diğerlerini de aynı şekilde oluşturuyoruz arkadaşlar, yapıyoruz. Bundan ta ki sekiz tane olana kadar devam ediyoruz. Ben hepsini yapayım arkadaşlar. Son halde görüşelim. Evet arkadaşlar, ben bütün motiflerimi bu şekilde sekiz tanesini tamamladım. Son bir alt ipimiz kaldı. Onu da burada çekiyorum bu şekilde. Evet. Bu şekilde sonunda çektim. Gördüğünüz gibi burada bir açıklık kaldı arkadaşlar. Onu da kapatmak için bu şekilde ipimizi çapraz yapıyorum. Çapraz yaptıktan sonra bu yapmış olduğumuz arkadaşlar ilk motifin geçiriyorum. İlk motiften geçiriyorum ve sıkılaştırıyorum arkadaşlar şu şekilde. Bu işlemi arkadaşlar iki defa yapıyorum. Bu şekilde çaprazlıyorum ipimi ve tepesinden geçiriyorum. Evet. Burada artık mor ipim işim bitti. Bunu da arkadaşlar burada keseceğim arkasından ve burada yakıyoruz sonra. Evet, beyaz ipimiz kaldı. Beyaz ipimiz de arkadaşlar buradan iki tane ilmek atıyorum. Buradan koparıyorum.
Havlu modelleri arkadaşlar biraz uzun oluyor. Bu şekilde motifimi hazırladım arkadaşlar. Orta kısmı içinse arkadaşlar, orta kısmı çiçeği için şu şekilde göstereyim. Orta çiçeği için de arkadaşlar kaydırma mekik yapıyorum. Bu şekilde pembe ipimi alıyorum. Buraya kırk iki ilmek atıyorum. iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir ve kırk iki tane buraya ilmek atıyorum. Sıkılaştırıyorum arkadaşlar bu şekilde. Bundan beş tane oluşturuyoruz. Aynı şekilde ilk halkamı oluşturdum arkadaşlar. beş tane bundan yapıyoruz tekrar. Tekrar parmağımın üzerine ediyorum ve kırk iki tane ilmek atıyorum. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde beş tane kırk iki tane ilmekten oluşan halkamızı yaptım. Burada koparıyorum bir pembe ipimizi. Orta kısmının sarmasını yapacağız şimdilik. Orta kısmının sarmasını arkadaşlar ben iki tane farklı iple yaptım. Şimdi orta kısmına bu şekilde beyaz ipimizi ilk başta başlayacağız. Mekik'teki ipi kullandım yine. Bu şekilde ilk önce modelimiz toparlansın diye karşılıklı bir geçiş yapıyorum bu şekilde. Tekrar buradan geçişler yapıyorum arkadaşlar. Bir alttan bir üstten yapraklarımızın üzerinden geçerek orta kısmını sarıyoruz. Hepsini buna sarmayacağım. Bir kısmını da mor iple saracağım. Bundan birkaç tur attıktan sonra arkadaşlar bunu koparıp diğer ipimizle devam edeceğim. Göz kararı. Bir sayısı yok buranın arkadaşlar. Bu şekilde bir alttan bir üstten yaparak orta çiçeğimizi oluşturuyoruz. Evet, biraz daha sarayım.
Bu şekilde sarıyorum orta kısmını arkadaşlar. Bir alttan yapraklarımızın aralarından geçerek orta kısmını sarıyoruz. Dediğim gibi göz kararı arkadaşlar. Evet. Bu şekilde ben arkadaşlar sardım beyaz iple. Burada koparacağım beyaz ipimizi burada bağlayacağım ve tekrar diğer renge geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi mor ipime geçtim. Mor ipimizle de bu şekilde bir alttan bir üstten yapraklarımızın aralarından geçerek sarmasını yapıyorum. Tek renk yapmak istemedim. İsterseniz siz tek renkte yapabilirsiniz. Ben sarmasını iki renk olarak yaptım. Bu mordan da arkadaşlar üç dört tur atarsanız yeterli olur. Yapraklarımızın aralarından geçerek bu şekilde bir üstten alıyorum. Alta geçiyorum tekrar. Bu şekilde üstüne aldım. Tekrar alttan üstte yaprakların arasından geçişler yapıyorum arkadaşlar. Şimdi koparacağım burada ipimizi. Evet, buradan ilmek atıyorum. Evet, çiçeğimiz de, küçük çiçeğimiz de burada arkadaşlar. Motifimizi alıyoruz. Buradan ilk başta çiçeğimi bağlayacağım. Bu aralardan geçiriyorum. Bunu da karşılıklardan geçirdikten sonra arkadaşlar arkadan bağlayacağım. Daha sağlam olması için arkadaşlar ben birkaç tane de iğneyle dikiyorum. Daha sağlam olsun diye. Bu şekilde orta kısmına yerleştireceğim arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Arkasını çeviriyorum. İlk başta burayı düğüm atayım birkaç tane. Buraya bir iki tane düğüm atacağım arkadaşlar. Sıkı düğüm atarsak daha iyi olur.
iki, üç tane ilmek düğüm attım. Motifimiz bu şekilde arkadaşlar. Şunları da koparayım arkadan. Böyle de sağlam oluyor arkadaşlar. Dikmeli, dikmeyebilirsiniz de. Ben ama şunları diktim. Kenarlarından geçirerek iğnemi alıp geçirerek böyle bağladıktan sonra bir iki tane de aralardan dikiş yaptım. İsteyen arkadaşlarımız bu şekilde bırakabilir. İsteyen arkadaşlarımız da dikebilirsiniz arkadaşlar. Motifim bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir başka modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.